MAK Araştırma Şirketi sahibi Mehmet Ali Kulat, AKP'nin sistem değişikliğine gideceğini ve Cumhurbaşkanlığı ile parti genel başkanlığının ayrılacağını iddia etti. AKP'nin geleceğine ilişkin birçok iddia ortaya atılıyor. Türkiye'yi yakından ilgilendiren AKP içindeki tartışmalar, planlara ilişkin MAK Danışmanlık ve Anket Şirketi Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Ali Kulat çarpıcı açıklamalarda bulundu. Kanal 42 televizyonunda yayınlanan Sümen 6 programına konuk olan Kulat, Türkiye'nin ana gündemlerinden birinin ekonomi olduğunu kaydetti. Türkiye'deki ekonomik krizin pandemi süreciyle birlikte iyice derinleştiğini söyleyen Mehmet Ali Kulat, Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak'ın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın damadı olmasından ziyade ekonominin iyi yöneltilip yöneltilmediği konusunun şu süreçte daha büyük bir önem arz ettiğini dile getirdi. Türkiye'deki Berat Albayrak eleştirisinin damatlık üzerinden yapılmasının doğru olmadığını savunan Kulat, asıl sorun ekonomiyi yönetmede yaşanan bir takım yapısal sorunlar, güven problemi de var. Cumhurbaşkanı ekonomide yaşanan problemli sürecin farkında. Cumhurbaşkanı belki de ekonomik olarak Berat Albayrak'tan daha iyi bir isim bulamıyor. Cumhurbaşkanı aynı zamanda AK Parti'nin genel başkanı. Eminim partisinin içinde Berat Bey'den daha başarılı ve güvenilir bir isim bulsa o kişiyi ekonominin başına getirir. Erdoğan muhtemelen ekonomiyi Berat Bey'den daha iyi yönetecek kişiyi bulamıyor. İrade Sayın Cumhurbaşkanı'nın iradesidir. Yeni sistemde bakanları göreve getiren, onları görevden alacak olan isim de Sayın Erdoğan'dır. Cumhurbaşkanı siyasette çok duayen bir isimdir. Özetle demek ki Erdoğan'ın bugün en güvendiği isim Berat Bey ki ekonomiyi onunla devam ettiriyor. Yerli ve yabancı yatırımcı bir güven problemi yaşıyor. Yabancı yatırımcılar borsa hisselerini ülkemizden çekiyor. Türkiye ekonomi konusunda farklı kesimleri içine alan bir ekonomi kurulu kurmalıdır şeklinde konuştu. Cumhurbaşkanı Erdoğan için AK Parti kendi evladı gibidir diyen Kulat, konuşmasını şöyle sürdürdü. Eğer güçlendirilmiş bir parlamenter sistemin muhalefeti motive ettiğini, AK Parti'nin de kurmayları görüyorsa muhtemelen hiçbir zaman geçirmeden bu anlamda bir adım atacaklardır. Büyük bir ihtimalle AK Parti'nin genel başkanlığı ile Cumhurbaşkanlığı ayrılacak. Öncelikli olarak Cumhurbaşkanlığında bir revizyon düşünüldü ama çalışmalar çok yeterli bulunmadı. Bundan dolayı sistemde daha ayrıntılı bir düzenleme yapılabilir. Böyle bir durum gündeme gelirse AK Parti için bir parti başkanlığı ve ismi gündeme gelebilir. O süreçten sonra da AK Parti'nin genel başkanı Berat Albayrak olur. Berat Albayrak'ın AK Parti Genel Başkanlığı sonrasında oy oranında ne gibi bir değişiklik olur konusunu konuşmak için ise şimdi erken olur dedi. Son olarak 2 gün önce Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'ya mesaj attığını ve o mesajda Bakan Bey'e imaj kaybı yaşadığını söylediğini de dile getiren Mehmet Ali Kulat, Bakan Bey'le ilgili bir imaj sıkıntısı yaşanıyor. Pandemi sürecinde Türkiye'de sosyal medyada en çok takip isimlerden biri Sağlık Bakanı Fahrettin Koca oldu.
Vatandaş kendisine olumlu kredi açtı. Keşke Sağlık Bakanı salgın sürecinde daha şeffaf davranabilseydi. Salgın çok yayıldı, vakalar arttı. Anladığım kadarıyla salgın artık kontrol de edilemiyor. İnsanlar rahat bir şekilde test yaptıramıyor ifadelerini kullandı.